ne geçiyor? <laughs> Vallahi abi, Abdullah'ın ölmeden önce beni araması garibime gidiyor. Senin gitmiyor mu? Yani bir sürü şey söyledi, laflar etti. imalı imalı konuştuk mu? Yani kesinlikle ölmeyi beklemiyordu. Hatta telefonda büyük balık yakalamış gibi konuşuyordu. Yani bir şeyler biliyordu da. Kendisiyle birlikte sırlardan mezara gömüldü. Kötü oldu. Abi bazen kendimi başarısız hissediyorum ya. Yani vallahi yerimizde sayıyoruz gibi geliyor bana. O ne biçim laf ya öyle? Ha? Abi ben askerim. Benim işim sağda düşmanım karşımda olur. ya böyle yalanlarla, gölgelerle, bilmem nelerle üf. gayet de iyi gidiyorsun işte. Bak sen iyi bir askersin. Bu vatan için aslanlar gibi hizmet etmiş bir adamsın. Bu gölgeleri de aşağı çıkaracaksın, aydınlatacaksın. Hiç şüphem yok. Ne benim ne de teşkilatın. Ha bu arada... ...herkes seninle tanışmayı çok istiyor. İnşallah. Sen bana bir gün gel. Biz bu işi başardık de... ...vatana hizmet ettik de... ...kardeşlerimizin intikamını aldık de... ...gerçekten gururla karşılarına çıkacağım o zaman. Ama şimdiki soru kim? Yerine kim geçecek? Belki de kimse geçmeyecek. Yok, geçecek. Yasemin konuşurlarken duymuş. İşlerini ortak bekliyorlar. Ama kim? Yedek kulübesinde kimler var? Abdullah'ın yerine oyuna kim girecek? Bekleyeceğiz. Sabredip yaşayıp göreceğiz. <laughs> Anadolu oyundan çıktı. Aynen istediğiniz gibi. Şu ara Ejder Bey'i denkleme sokabiliriz. Zira ortam onun için çok müsait. Emirlerinizi beklerim efendim. Bilim kabile. Senin silahları bu akşam görmen iyi fikir. Oradan bize bir hazine çıkabilir. Bu gece halledeceğim Yasemin'le. Bir an önce takibe başlayalım istiyorum ben de. Bunlardan biri bizden birine değerse gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Haklısın. Ben sana yazarım bir şey olursa. Ya da olmadı yarın sabah buradayım. Tamam. Sen kendine iyi bak evlat. Görüşürüz abi. Bu Abdullah meselesi bana çok büyük ders oldu Bekir. Adem'de de aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Merak etmeyin Timur Bey. Ben o konuyla bizzat ilgileniyorum bizzat ilgileniyorsun. Adem gelsin beni görsün dedim. Gelmedi. Adem şimdi burada değilmiş. Dışarı çıkmış. Neden? Maalesef bilmiyorum. Bekir bir seninle ne konuştuk? Ben adamın yumuşak karnını bul bana dedim. Sen nerede olduğunu bile bilmiyorsun. Öyle mi? Timur Bey, ben Adem'le ilgili endişe edilecek bir durum olduğunu sanmıyorum. Bu sana son uyarım. Artık sanma Bekir. Bil. Büyük sevkiyat öncesi hiçbir problem istemiyorum. Benimle dersiniz. Adem'i gördünüz mü? Kaybolmuş yine. Adem burada. Hayırdır? Tamam siz işinize gücünüze bakın hadi. Hoş geldin Adem sen de. Nereden böyle? İşim vardı Bekir. Oğlum haber vermeden çıkma dışarı. Bak Timur Bey seni sordu yok demek zorunda kaldım. Tamam idare ettim ama gelince yanıma gelsin dedi. Yoklamayı mı kaçırdım? Oğlum öyle mi söylüyorum ya? Yanlış anlıyorsun. Nerede şimdi? Bahçede. Tamam. Hayatım, açık söylemek gerekirse bundan sonra biraz daha rahat olabilirsin. Abdullah öldüğüne göre. O zaman benim korumaya ihtiyacım yok artık. Heh, biz de tam senden bahsediyorduk. Bir insan lafının üzerine gelirmiş. Gel Adem otur, katıl bize. İyiyim böyle. Abdullah ablanları duymuşsundur herhalde. Sen gelmeden evvel Yasemin'e daha rahat olabileceğini söylüyordum. Senin soruna gelecek olursak hayatım... ...maalesef benim düşmanım bitmez. O yüzden Adem'le çalışmaya devam edeceğiz. Ayrıca onun gibi bir adam bulmuşken öyle kolay kolay bırakmam. Ama bundan sonra senden ziyade benimle beraber olmaya başlayacak. Yani onu senden çalıyorum biraz. O zaman ben yarın tek başıma vakfa gidiyorum. O kadar da değil. Efendim. Dinle. Evet.